Evet, üçgende iki iç açının kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olduğu kullanılırsa yirmi beş artı otuz beş buradaki dış açıyı verecektir. Bu açı altmış elde edilir. altmış dereceyi kullanarak yan tarafının yüz yirmi derece, elli ve altmışı kullanarak yüz on derece, üçgenin iç açıları toplamından yani yüz seksenden yüz on dereceyi çıkartarak tepe açısının da yetmiş derece olduğu söylenir. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A seçeneğine baktığımda A C uzunluğu A B uzunluğundan daha büyüktür denmiş. Şimdi A B C üçgenini incelersek A C kenarı elli derecelik açı tarafından görülüyor. elli derece A C'yi görüyor. A B ise otuz beş derecelik açı görüyor. elli derece otuz beş dereceden daha büyük olduğu için karşısındaki kenar da A C kenarı da otuz beş derecenin gördüğü A B kenarından daha büyük olacaktır. A seçeneğinde de bize bu şekilde söylenmiş. O halde doğrudur diyoruz. Yanlış seçeneği arıyorduk. A B büyük B D denmiş B seçeneğinde. A B ile B D'yi kıyaslayabilmek için A B D üçgenine dikkat ediyorum. A B kenarı altmış derece, B D ise yetmiş derece tarafından görülüyor. Yani yetmiş daha büyük olduğundan altmıştan B D'nin A B kenarından daha büyük olması lazım. Oysa ki daha küçük olduğu söyleniyor B D'nin. O halde B seçeneği yanlış olan seçenektir.